Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. AK Parti'de bugüne kadar 400'den fazla ilçe başkanı aday olmak niyetiyle istifa etti. İstifaların Ekim ayı içinde de devam etmesi bekleniyor. AK Parti, 31 Mart'ta yapılacak mahalli seçimlerin hazırlığını sürdürürken, belediye başkan adayı olarak gösterilecek isimler üzerinde de çalışmalar yapılıyor. İlçe başkanlarının yarısına yakını adaylık için mevcut görevlerinden ayrıldı. Türkiye Gazetesi'nden Yücel Kayaoğlu'nun haberine göre AK Parti yönetimi, yerel seçimlerde aday olacakların şimdiden görevlerinden istifa etmelerini istemişti. AK Parti kurmayları, seçim sürecinde bir aksaklık yaşanmaması için istifa eden il ve ilçe başkanlarının yerine hızla yeni atamalar yapmaya başladı. Edinilen bilgilere göre, bugüne kadar AK Parti'de 400'den fazla ilçe başkanı aday olmak niyetiyle istifa etti. İstifaların Ekim ayı içinde de devam etmesi bekleniyor.